Evet, Güneş bombalamak için bekliyor şu anda. Pardon, hazırlık yapıyor.
Burası güneş.
Orayı da kapat. Kapat orayı da. <laughs> Tamam. Güzel.
Hadi.
Evet, başlıyoruz. Allah. Of. Allah. Allah arkadaşlar çok sert vuruyor. Evet, teknik de var ha.
Ne?
Şaka maka teknik de var sende. Tabii tekniğin ne olduğunu bilmiyorsun. <laughs> Evet. Allah. Kendinde düştüm bu arada. Yakala. Ne yapıyorsun? <laughs> Kalk kalk. Aha. Uf. Allah. Evet, beni bombalıyor şu anda.
Arkadaşlar bizim dışarıdaki e, oynadığımızı gördünüz mü? Cips yediğim arka bahçeden doyanıp eve gittik. Sonra geldik ama burası benim odam. Bakın. Şuraya bakın.
Evet.
Benim yatağım bu.
Hı.
Açılıyor bu koltuk.
Hı.
Bunu açınca şey oluyor. Ama artık yatağımda uyumuyorum. Çok sıcak.
Burası çok sıcak. Kışın uyuruz. Değil mi?
Hı? Hadi at.
Ha, orada top.
<laughs> Aa, sanki bu şeye benziyor.
Ne?
Yuvarlakları içine atıyor ya onun çiçeği.
Hmm. Evet.
İşte. Hayır, ben daha oynayacağım akşam. Hayır. Hayır, şey oyunca. Son videomuza gelince e, diyeceğiz.
Hı. Tamam.
Daha son videomuza gelmedi. Aa!
Ah.
Ya! Kabak kapandı.
Evet. Anam. Nereye attı?
<laughs> Bak arkadaşlar şurada benim oyuncak arabam falan var. Ama şurada benim çekmecem var. Bak çorap, atlet. Bak çorap, atlet de kiyot, üst, pantolon, etek üst, mayo. Bu da pijamayım var, göstereyim. Bakın şimdi küçük top var mı?
Basket.
Bye bye. Son son videomuza geldik ve bye bye. Arkadaşlar bye bye. Ee, abone, abone olun ve videomuzu beğenin. Hem de çok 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 beğenin.